Hey gide hey, bir tane yengem ve ata yadigarı evi işte böyle derleyip toplayıp bu zamana kadar getirmesi. Bu evin hikayesini sizlerle paylaşacağım, harika bir yayın olacak. Ama bu ev öyle kolay yapılmadı. Giresun Bulancak ilçesi hangi köydeyiz yenge?
İcil'de.
İcilli'deyiz.
Evet.
Şimdi evi gezeceğim. İçinde tarihi taşlar var, tarihi mobilyalar var. Rahmetli dedemizden kalan ama bizim rahmetli dedemizin de babası yaptırdı bu evi. Ama bir hikaye var. Evini yaptırıyor ama yaşayamadan, doyamadan Rus cephesine, Kars'a doğru askerliğe davet gelince gidiyor ve bu evi yaşayamıyor ama yaptırıyor. Allah razı olsun şehit dedemiz Hasan dedemizden ve onun oğlu bizim dedemiz Ahmet dedemizin hikayesini bir tane yengemden dinleyeceğiz. Yenge, yengemi de tanıtayım. Benim büyük amcamın, Hasan amcamın eşi. Nasılsın?
İyiyim.
İyisin, iyisin. Maşallahın var.
İyiyim, iyi.
Yaş kaç oldu?
Yaş yetmiş beş.
yetmiş beş oldu.
Evet.
Sanki böyle otuz beş kırk yaşında gibisin. Maşallahın var ya. Ha?
on beşlik görüyorum şu anda ben kendimi.
Ne görüyorsun?
on beşli.
on beş mi? <laughs> Maşallah. Hasan amcamı tabii kaybettik. Hasan amcam benim adımı aldığım Ahmet dedemin babası.
Evet. Evet.
Yani Hasan amcamın dedesinin adını Hasan amcama veriyorlar. Onun oğlunun, yani benim dedemin adını Ahmet'i de bana veriyorlar.
Evet.
Bak bu da ilk defa dikkatimi çekti ha.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Onlara duamızı yollayalım. Babalarımıza, amcalarımıza hep birçoğunu kaybettik. Ya bu evin bir hikayesi var. Sen az önce bana anlattın da dedim ki şunu bir videoya alalım dedim ya.
Evet.
Hasan amcamdan, Hasan dedemden başla. Bu evi nasıl yaptırdı? Sırtında taş şu dağlardan odunları taşırdı, taşıdı, getirdi.
Omuzlarında taşıdı. Savaşa giderken savaş çıkmış. Evi yaptırmış. O gece, o gün savaş kağıtları e, şeyi geliyor. Geldiği gibi e, tabi savaşa gidiyor. Yürüyor, yürüye gene. E, savaşa gidiyor. Savaşa giderken yola doğru giderken ey gidevim hey demiş. Bir gece yatamadan demiş gideyim demiş. O halde gitmiş daha geri gelmemiş.
Askerden geri gelmedi yani.
Gelmedi, savaşta kaldı.
Rus cephesinden. Daha da böyle yirmi yirmi bir yaşındaydı.
Evet. Heh.
Hasan dedem yirmi yirmi bir yaşındaydı.
Heh.
Bu evi yaptırıyor. O zaman tabii burada Rum ustalar falan da var.
Heh.
Burada birlikte de yaşıyorlar.
Heh.
Onlar güzel yapmışlar. Türk ustalar, Rum ustalar beraber yapıyorlar.
Heh. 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 Heh.
Şu tepede de mi giderken, Bulancak'a doğru giderken, ne demiş oraya doğru giderken?
Hay. Ey gidevim hey demiş, bir kere demiş, bir gece yatmadan demiş, Şeye gideyim demiş.
Askere.
Eskere gideyim, savaşa gidermiş o zaman.
Savaş, Rus Rus savaşı varmış.
Ha, ha, ha.
Yani Rus cephesi varmış.
Askerliği etmiş.
Ee, Sarıkamış'a, Sarıkamış'a.
Ha, ikinci şeye gider çağırmış.
Askerlik yapıyor, bir daha çağırıyorlar, ona da gidiyor.
Ha, ha, aynı
Şehit dedemi Hasan Konanç'ı burada rahmetle anıyorum.
şey, evet.
Allah razı olsun tüm şehitlerimizden. E, bu ev bir şehit evidir. Onun oğlu benim dedem Ahmet dedem de babası ikinci defa askere, savaşa, Sarıkamış'a, Rus cephesine giderken kaç yaşındaydı Ahmet dedem?
Ha. Ahmet deden yedi yaşındaymış.
yedi yaşındaymış dedem.
He, he, babasını bilmiyor.
Bilmiyor değil mi?
Allah bilirmiş de tam böyle şey yapmazmış.
yedi yaşındaki çocuk tabii.
Geç.
O da bir şehit oğlu.
Hayır.
Biz de şehit torunuyuz.
Ha.
Çok şükür.
Ha.
Bizim milletimiz zaten hep şehit torunu. Bütün şehitlerimizden Allah razı olsun.
Ha.
Peki sonra Ahmet dedem büyüyor. Burayı yaptırabildiği kadar yaptırıyor.
Evet.
Sen de gelinlerinden biri oluyorsun.
Ben de halkasına <laughs> gelin oldum.
<laughs> Sen de şu karşıdaki ocaktan geldin değil mi?
<laughs> Evet.
Şu karşıda bizde aile bütünlüğüne ocak denir. Fındık ağaçlarına da ocak denir.
He. Evet.
Aileye de ocak denir. İşte şu ocaktan geldi, bu ocaktan geldi.
Akraba, dayım oluyor.
Zaten akrabayız da.
Annemin dayısı oluyor. Annemin anasının evi bura.
Ha, peki a
He. Annem, annemin, annemin anası Ahmet dedenin bacısı oluyor.
<laughs> zaten bir akrabalık hep var yani.
Duydun mu? Kardeşi. Hep akraba.
<laughs>
Zaten bu akrabalıktan hep akraba. Hep oraya doğru, hep akraba.
Ha, peki. Ha oraya doğru.
He, o evlere doğru.
Ha, <laughs> ha, ha evlere doğru. Andır kalsın bu fakirlik. <laughs> Peki ya bu Ahmet dedemin kaç tane hanımı oldu ya yenge, bir tane yenge?
Bak, benim bildiğim <laughs> iki tane öldü.
Benim bildiğim.
Ha, üç tanesi öldü.
Üçüncü benim babaannem, Nazmiye babaannem. Sonuncu o mu oldu?
Sonucu o oldu.
Onu da çok gençken almış.
Ha, onu kaçırmış.
Rahmetli baba. Kaçırmış mı babaannemi?
Babaannem kaçmış.
Hangi? Babaannem dedeme mi kaçmış?
Ha, ha, Kadu Nazma, Kadu Nazma'nın bacısı.
E dedem de ağaymış ama yani. Ahmet Gadu Nazime, Nazım Ağa'nın bacı. O Nazım Ağa Adaköy'de çok...
Bacısı.
Ben onu çocukken hatırlarım arkadaşlar. Beni Adaköy, Adaköy muhtarıydı.
Adaköy muhtarıydı. Evet.
Burada Adaköy vardır.
Evet.
İcilli'den yukarıda.
Evet.
Ben ona gittim, bir adamdı o, bir adamdı. Beni bir ağırladı bir düğün gecesi. Buradan ben babaannemin elini tutup yürüyerek gittim dağın tepesine doğru.
Zaten yürüyordum.
Beni bir ağırladı, bir konuştu bana. O adamı hiç unutamam. Babaannemin kardeşi.
Evet.
Yani Nazım Ağa kardeşini Ahmet Ağa'ya vermiş, öyle mi? <laughs> Nazmiye babaannemi.
Kaçmış. Ha, o, o vermemiş ya, kaçmış.
Ha, babaannem Nazım Ağa'dan nasıl kaçmış ya? Demek ki dedemi çok sevmiş be.
Ya neden sanmış biliyor musun?
Neden sevmiş?
İstemediği adama vereceklermiş.
Ha.
İstemediği adama vereceklermiş. Bu da oldu.
Olmadı Ahmet'e kaçayım demiş. Ya bunu demeyeydin ya. Ha bunu, ha bunu demeyeydin ya. Ya andır kalsın böyle hikayelere ya. <laughs> Dur dur çok, çok geç.
Ben, Ben konuşamıyorum boğazım tıkanıyor.
Peki bir şey diyeceğim. Dedemin üç tane hanımı olmuş. En son babaannem dedemi gömmüş. Babaannemi de biz e, uğurladık.
E, işte.
Ruhlarını şad edelim. Biraz güldük, biraz hüzünlendik.
Heh. E,
Bu evin hikayesini şimdi içeri girelim.
üç tanesi de öldü. Dördü de öldü.
Allah rahmet eylesin.
Dört tane öldü.
Dedem, dedemi de kaybettik.
Eh.
Bu evin şimdi hikayesini dinleyelim. İçeri girelim, olur mu?
Olur.
Hadi bakalım. El salla bakalım.
Biri geliyor. Hepsi güler.
Instagram hesabımda çok paylaştım. Her yaz geldiğimde bu tarihi evi sizlerle paylaştığımda çok övgü dolu sözler söylediniz. İşte şimdi amcaoğlu Kaan'la beraber bu evin içine giriyoruz. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Kaan gel. Evi biraz göstererek gel. yüz otuz yüz otuz beş yıllık rahmetli dedem. Kaç evlat toplamda amca?
Artık yüz elli mi bilmiyorum.
Yok, kaç evlat? yüz elli evlat yoktur ya.
on on.
on evlat. üç farklı anneden değil mi?
Evet.
Dedemizin üç tane hanımı olmuş. Bu evde olmuş.
Evet. Ama bu evin yapılış başlangıcı dedemizin babası başlattı.
Ha, dedemizin babası başlatıyor. Ahmet dedem. Dedemin adı Ahmet. Onu bana koymuşlar. Ee, dedemin üç hanımının toplam on tane evladı burada doğuyor. Burada İstanbul'a, dünyanın dört bir tarafına dağılıyor.
Öle, ölenleri sayarsak ölenlerle otuz tane falan vardır toplamda.
Ha, ölenlerle otuz tane evladı mı var dedemin?
Tabii tabii.
yirmisi öldü mü?
Evet tabii.
E tamam, bir kısmını biz hani defnettik falan da bir kısmı çocukken mi öldü?
Hayır hayır. Doğumda ölenler hep böyle çocukken ölenler. Doğum
Doğumda kaç tane çocuk öldü?
Doğumda doğumla sıfır altı yaş arasında çok çocuk ölmüş.
sekiz dokuz tane muhtemelen.
Tabii tabii.
Amca dur dur anlatma ya, anlatma. Biz evi anlatalım arkadaşlar. Dedemizin ruhuna dua okuyalım. Ahmet dedemizin. Biz evi anlatalım. Çocuk meselesine girmeyelim. Eve girelim hadi. Çok özel bir yerdeyim. Zaman zaman Instagram paylaşımlarımda görüyorsunuz. Bu ev benim ata evim. Yaklaşık yüz kırk yüz elli yıllık bir ev.
Rahmetli dedemizin ve onun dokuz tane çocuğunun buradan doğduktan sonra dünyanın dört bir tarafına dağıldığı Giresun Bulancak İcilli köyündeki ata evimiz. Ustalığı, işçiliği, tarihi çok özel yerleri göstereceğim. Ben de çocukken bundan yıllar yıllar önce, otuz beş sene önce altı yedi yaşındayken buraya köyümüze geliyordum ve bu evde çok fazla anım olmuştu. İşte o ata evimizi anlayanlar mutlaka görecektir işçiliği. Şimdi onlarla paylaşacağım. Bakalım bizi bu evin içinde neler bekliyor. Şöyle sizi balkondan içeriye doğru alayım. Amcaoğlum Kaan da burada. Sevgili kardeşim Kaan'cığım, kapıyı açabilirsin. En özel yere girelim. Harika bir orada şöminemiz var. Evet. Bu şömine tarihi bir şömine. Burası da ikinci kat. Yani şöyle söyleyebilirim. Bunun alt katında da benzer bir yine şömine var. Burası da işte bizim bahçemiz. Sevgili Kaan, iyi de Beşiktaşlıdır. <laughs> Fenerli yapamadık onu. Daha doğrusu yapmak için uğraşmadım. Babasının takımını tutsun diye. Amcaoğlu, bu evde tabii senin benim kadar hatıraların yok ama sen de bu eve geldiğinde etkileniyorsun.
Bayağı bir etkileniyorum.
Değil mi?
Bayağı bir.
Burada ne hayatlar geçti, neler yaşandı değil mi? Ne işçilikler var burada.
Babam da anlatır buradaki tarihi, anıları, geçmişimizi. Hatta abi sana bir tane bir tarihi bir masa göstereceğim. Dedemin el işçiliği şeklinde. Şu şekilde şuraya alabilirsiniz eğer. Ee, bu dedem kendileriyle, el işçiliğiyle yapmış tarihi bir masa.
Aa, öyle mi?
Evet, özel bir masaymış.
Özel masa. Çekmeceleri bir aç bakalım.
Şöyle.
Aa, orada bir şeyler var.
İçinde tabii eski.
Aa, çok güzel. Vay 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 vay. Eski. Bunları bunları toparlamamız lazım Kaan ya.
Evet.
Tabii. Kapat bakalım. Şu altı aç bakayım şurayı. Şurayı aç. Burası kapalı.
Burada kapalı. Burada özel bir şeyler olabilir belki.
Acaba ne var orada?
Ne var?
Gizli bir şey mi var?
Bu.
Ya Kaan, bizim buna bakmamız lazım ya.
Bunu kesinlikle.
Evet. Burası da kapalı.
Buralar kilitli. Anahtarı nerede bilmiyoruz.
Ha, İlginç.
Evet, bunların içinde özel eşyaları olabilir.
Ben diyorum ki bu masayı alayım yayın odamda. Şu poş, şu, şu, şunu şuradan al ya. Bak ne atmışlar buraya. Bizim buraya sahip çıkmamız lazım Kaan.
Evet.
Al onu oradan kardeşim. Al onu oradan. Pet şişe atmışlar abi. Yazık günah ya. Bu, bu tarihi bir şey muhtemelen. Yani bu dedemden kalmış olduğuna göre muhtemelen hani ee, Rum işçiliği de olabilir.
Olabilir.
O eski dönemlerde burada Rum ustalar da vardı. Onlara da yaptırılıyordu. Ya bu ne acaba?
Rum olabilir mi Rum yazısı?
Rumca ola- yok olamaz. Başka bir şey bu. Başka bir şey. O zaman ustalar varmış. Onlar çalıştırılıyormuş ama bence başka bir şey. Abi bu işçilik başka bir şey. Tarihi bir eser ya. Bak buralarda her odada böyle dolaplar var. Aç bakayım ne çıkacak karşımıza.
Aç bakayım. Dikkat et ama ha. Dikkat et. Abo.
Burada da yine tarihi bir şeyler var.
Ha, aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağıya yemek falan götürmek için bunlar. Aa, neler varmış. Taşları görüyor musun abi?
Evet.
Vay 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 vay. Vay vay vay. Bak bu böyle. Her odada böyle dolaplar var. Şu camı aç bakayım.
Burada manzaramız.
Vay vay, şu şeyin güzelliğine bak, kapıların güzelliğine bak ya. Kapıların güzelliğine bak ya. Ihlamur ağacı da bayağı büyümüş ha. En uçtaki ıhlamurları alamıyoruz tabii. Bu neymiş ya Kaan? Çay mı o? Fındık kabuğu kurusu.
Fındık kabuğu kurutmuşlar.
Ha, ne yapacak?
Şöyle çotanak.
Çotanak kurusu. Ha. Diğer odaya geçelim. Diğer odaya... Aa, burada beşik var. Vay vay vay. Bunda hangi amcalarımız sallandı, halalarımız.
İlk önce Abdullah amcamınmış.
Bu kimin acaba bu beşik ya?
Bu ilk önce Hasan amcam, Abdullah amcam, sonra benim babam. Bunlar da sallanmış.
Aa, Abdullah amcam dedi benim babam.
Evet.
İşte size babamın beşiğini gösteriyorum arkadaşlar. Yani bu aslında hepsi aşağı yukarı. Senin baban da sallanmış, Sedat amcam da sallanmış.
Hepsi aşağı yukarı. Evet, evet.
İşte rahmetli babamın beşiği. Salla bakayım biraz. <laughs>
Bu şekilde.
Vay. Vay be. Oğlum bunlara sahip çıkmak lazım ya. Şöyle. Dışarı doğru, bir de evin arkasına doğru bakalım. Evet. İşte manzara. Bizim ata evimizin manzarası. Ya şu güzelliğe bak ya. Şu güzelliğe bak. Giresun'un içinde iki sokak arası. Altı kurşun attılar, üçte bıçak yarası. Vay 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 vay. Evin son gençleri gazetelerden kopardıkları artist fotoğraflarını böyle yapıştırıyorlarmış. Bu neymiş ya? Vay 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 vay. Kim acaba bunlar ya? Baksana. Mesela şu artist kim acaba? Tabii muhtemelen rahmetli olmuştur. Çok ilginç ya. Evin son gençlerinin hatıraları bunlar Kaan.
Evet.
Evin son gençlerinin. Ata evi. Vallahi duşları da burada alıyorlarmış.
Şunu ama,
<laughs> Tabii ona da bakalım.
ama açılmıyor.
Tabii evin biraz bakımsız kaldığı doğru. Artık tahtalar e, güneş, yağmur, fırtına kuruduğu ve küçüldüğü için arada boşluklar var. Üst katta kimse kalmıyor. Üst katta. Alt katta yengemiz kalmaya devam ediyor.
Ee, o yüzden burada çok önemli değil açıkçası ama burada yatılmaz tabii.
Tabii.
Buraları eskiden burada poşetler vardı. Dedik ki bu çirkin, bunu kaldıralım. Fakat bu eve bakmanın zamanı gelmiş. Tarihi eser. Ha, burası ne acaba? Ya dikkatli aç ha Kaan. Dikkatli aç.
Nasıl açılıyor ki?
Ben de şöyle şurayı boşluğu göstereyim. Şurada yeni toplanmış, geliyorum.
Ha, burada da.
Fındık çuvalı. Buradan alt kata iniş var. Şöyle. Gel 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 gel. Tamam gel. Bak şu bakıraca bak.
Evet.
Al onu bakayım oradan. Oğlum o tarihi eser. Şu ışı, ışığa getir bakayım. Getir şuraya. Getir şuraya.
Işık nerede ki?
Getir yavrum şuraya. Vay vay vay. Onu şöyle bir göster bakayım bana. Şuraya.
Şurada değil mi?
Vay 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 vay. Olaya bak. Şöyle dur, ışığı arkama alayım. Hah. Bunda ne yapılıyor acaba? Yemek yapılmıyordur. Belki el falan yıkanıyordur. Değil mi?
Hmm, bir şey hediye olabilir.
İlginç. İlginç. Güzel.
Peştemal bir şey diyorlardı.
Şimdi yo sepet, normal fındık sepeti. Size fındık sepetlerimizi göstereceğiz. Şimdi şöyle yapalım. Tabi burada ışık çok karanlık göstermiyor ama. Hah. Bak işte bunlar fındık sepetlerimiz, tarihi raflar. Bu ne acaba ya şu? Şimdi bizi izleyen bazı çiftçi kardeşlerimiz bize gülüyordur bunun ne olduğunu bilmiyorlar diye. Ama <laughs> biz maalesef çok iyi bilmiyoruz. Sadece sepeti biliyorum.
Peki bu?
Hangisi baba? Aa, bunu niye yapmışlar acaba? Kaan.
Evet.
Niye yapmışlar acaba? Ha?
Bu konu hakkında bir fikrim yok.
Böyle sallanıyor değil mi?
Evet.
Evet. Çok ilginç. Bak burada da aynı pencereler var. Hepsi işçilik. Ya Kaan orada bir şey var. O ne? Aa, bunda banyo yapıyorlardı.
Bu acaba banyo yaptıkları.
Hadi be. Bakıra bak. Ben sana bir şey söyleyeyim.
Bakın.
Bunda Allah bilir benim babam, senin baban, rahmetli amcalarımız.
Evet.
Bunda acaba banyo yaptılar mı çocukken? Yapmışlardır be.
Ya benim bildiğim kadarıyla bunların içinde. Şu an aşağıda olan yengem.
Vay be. Vay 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 vay. Hepsini yıkamıştır yengem. Bütün çocukları.
Hepsini yıkamış.
<laughs> Vay be. Bak şu demirler. Geçen Mete eniştemin kardeşi geldi, Ziya abi. Dedi ki soğuk demir işçiliği bunlar dedi. Bunları dedi öyle makineyle falan değil dedi. Soğuk işçilik bu dedi.
Hmm.
Bu işçilik artık yok dedi.
Bu belli zaten.
Bak bu işçilik artık yok dedi bu.
Bu yani yüz otuz yıl önce olan şey şu anda yok.
yüz otuz yüz kırk yıl kadar. Evet.
Evet.
Evin dışını da göstermemiz lazım tabii. Hadi onu gösterelim. Sana da teşekkür ediyorum kameramanlığın için.
Rica ederim.
<laughs>
Abi bu arada
Burası da alt kat. Burada tabii yaşam devam ediyor arkadaşlar. Bu tahta işçiliği asırlık bir işçilik. Bakın. Hepsi ilk zamandan kalma ahşaplar. Yani yeniden yapılmış değil. Tabii tavanı göstereceğim size. Hafif böyle bir tavandaki kiriş özellikle esnemiş ama normal. O normal. Buradan da size söyle. Burası alt kat. Alt katta yaşam olduğunu söylemiştim. Bu demirler soğuk demir işçiliği. Tekrar ediyorum. Bunların adı sedir değil mi? Bu sedirde kimler oturdu kimler? Bunların adı sedir. Eskisinin, eskinin koltukları işte. Şimdi videonun başını hatırlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ne diyordum orada? Amcam yanımdaydı. Konuşan dış ses gibi. Ee, Sedat amcam, oğlu Kaan e, kardeşim. Amcama ben sordum orada, sormuş bulundum. Rahmetli dedemin üç eşi olduğunu biliyorum. Ee, onlardan toplam on on bir tane çocuk olarak biliyorum ben ama amcam otuz dedi.
on.
Nasıl otuz oluyor amca?
Şöyle üç yaştan şöyle bir ile altı yaş arası çok ölümler oluyormuş çocukken.
üç farklı eşten. Ha, köy yerinde zamanında tabii şifa bulunamıyor, doktor yok.
Tabii doktor yüzü görmeden e, bu ölen çocukların sayısına bakılırsa e, toplamda otuz tane çocuk ölmüş gibi toplamda.
Sen de bilmiyorsun sayıyı.
Yok yok yok. otuz otuz söylenenleri söylüyorum.
bir ile altı yaş arasında tabii doktor yok.
Çok
Burası yirmi kilometre Bulancak'a falan, yirmi yirmi iki kilometre.
evet. Evet. Yaya gidiliyormuş bundan kaç yani seksen yıl önce, yüz yıl önce.
Bundan yüz yüz yıl önce orada çocuk ölümleri tabii eskiden de çok. Yani bayağı bir amcamız, halamız biz onu görmeden vefat etmiş.
Öyle. Evet.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Evi gezdik. Evin biraz hikayesini paylaştık. Buradan çok fazla insan dünyanın dört bir tarafına dağıldı. Bulancak ilçesi, Giresun'un, Giresun ilinin İcilli köyü. İşte bizim ata evimiz. Burası da evin fırını. Hala kullanılıyor mu? Kullanılıyor. Bakın burayı gerçekten kullanıyoruz. Fırınla veda etmiş olalım. <laughs> Bu incirden de bu sene bayağı incir yedik ya. Burası da arka tarafı. Köşe taşlara bak.
المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث.